Birinci sorum şu. Bu mezhepler nereden çıktı? Bunu merak ediyorum.
Mezhepler nereden çıktı sorusu, doktorluk nereden çıktı? Mühendislik nereden çıktı? Ya da terzilik nereden çıktı gibi bir sorudur. Zira mezhep imamlığı diğer meslekler gibi bir meslektir. Diğer meslekler ve o mesleklerin mensupları nereden ve niçin çıkmışsa, mezhepler ve mezhep imamlığı da aynı yerden ve aynı sebepten çıkmıştır. Doktorluk mesleği çıktı çünkü herkes hastalığın sebeplerine ve tedavi yollarına vakıf olamaz. Bu yüzden doktorluk mesleğine yabancı olan bir hasta, hastalığının tedavisi için bu mesleğin inceliklerine vakıf olan birisine danışmak zorundadır. İşte bu kişi de doktordur. Demek doktorluk mesleğinin çıkış sebebi, insanların hastalığın sebeplerini ve tedavi yöntemlerini keşifteki acizliğidir. Mühendislik mesleği çıktı çünkü herkes bina yapımıyla ilgili hesapları yapamaz ve projeleri çizemez. Bu yüzden bir bilene danışmak zorundadır. Bu kişi de mühendistir. Demek bu mesleğin çıkış sebebi de kişilerin mühendislik ilmindeki bilgisizliği ve herkesin birer mühendis olamayışıdır. Terzilik ve diğer mesleklerin çıkış sebebi de aynıdır. Kişilerin o mesleğin inceliklerine vakıf olamaması ve yardıma ihtiyaç duyması. İşte mezhep imamlığı da böyle bir meslektir. Bu mesleğin çıkış sebebi ise insanların Kur'an ve sünnetten hüküm çıkaramamaları ve hükmü olmayan meseleleri hükmü olanlara benzeterek kıyas yapamamalarıdır. Bizler nasıl ki bilmediğimiz dini konuları bilen hocalara soruyoruz, hocalar da kitaplardan okuyup öğrendikleri fetvaları bizlere naklediyorlar. Aynı bunun gibi Peygamber Efendimiz'den sonra Müslümanların büyük bir çoğunluğu Kur'an ve sünnetten hüküm çıkarma gücünde olmadıkları için meselelerinin izahlarını içtihat yapabilen alimlere soruyor ve cevaplarını onlardan öğreniyorlardı. Bu alimler adeta bir peygamber vazifesini icra ederek Kur'an ve sünnetin hükümlerini bilmeyenlere öğretiyorlardı. Herhalde alimler peygamberlerin varisleridir hadisi bu vazifeye işaret etmektedir. Asr-ı Saadet'te birçok müçtehit imam mevcuttu.
Ancak bu müçtehitlerin fetvaları bir sonraki nesillere taşınamamış, hikmet-i ilahiyenin sevkiyle sadece dört mezhebin imamları ve onların talebeleri ümmetçe kabul görmüş ve verdikleri fetvalar, çıkardıkları deliller, yaptıkları kıyaslar son derece sağlam bir şekilde kaydedilerek tevatür kuvvetiyle bizlere kadar ulaşmıştır. Demek mezheplerin çıkış sebebi insanların Kur'an ve sünnetten hüküm çıkaramamaları ve bu sebeple meselelerini bu güçte olan müçtehit alimlere sormalarıdır.
Evet, cevabın çok mantıklı. Şimdi ikinci sorumu soruyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mezhep var mıydı?